Kalbinde kibir olan, malıyla mülküyle kibirlenen, kendini insanlara böyle kibirli gösteren, kalbinde kibir olan insanlar için cennet yoktur. Zerre kadar, Peygamber öyle buyuruyor, zerre kadar kalbinde kibir olan insan cennet yüzünü görmeyecek. Zerre kadar da iman insanı cennete götürecek. Büyükler diyorlar ki, ne imanın zerresine yetinin, demeyin ki zerre kadar iman cennete götür. O iman zerre olmasın. O iman güçlü olsun, büyük olsun. Kibrin bırakın büyüğünü, zerresini bile yapmayın diyor büyükler. Zerre kadar kibir cehenneme, zerre kadar iman cennete götürecek ya. Yetinme. Nasıl ki bu dünyada malına, mülküne, toprağına, ağaçlara yetinmiyorsun ya, aldıkça almak istiyorsun ya, imana da bu şekilde yetinmemen lazım. Zerre kadar olan iman zaten bizi cennete götürecek, o yeterli mi? Yok, bu iman güçlü olsun, güçlü. Bu imanı arttırmaya çalış. Neyle artacak? Namazla, taatla, zikirle.